Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İmtihanul Ezkiya'nın önemli kitabın dersi, yani nahvın doktorası. Tarifül isim, şu ana kadar tarifül fiil idi. İsim. Ve illa, bu illa istisnaya değil ha. Harfi yermelundur, dağm edilmiş. İn la. İni şartiyedir ha. Ve in lem yakterin vad'an, vad'an yani istimalen değil ha. Bi ahadil ezmineti selaseyle mukterin değil, Zeyd gibi. Zeyd muhterin değil. Ahadil ezmineti selaseyle beraber değil. Ba'den vücide dilaletun ma bi nefsihi. Bir dilaletun ması da var ha. Kendi kendine bir dilalet ede, harf gibi değil. Fe ismun, ben buna isim diyorum ey ahali. Muhterin değil ya. Ey fehve ismun. İşaret etti ki mübteda hasfe gitmiştir. Mines sumuvi ve huvel ulu. Kimi destekledi bizim bir gibi? Basrileri ile değil. Çünkü Kofiler vesim diyor. Li isti'laihi ala ahaveyhi. Ahavey harf ile fiildir. Ne konuda istilâ fi kevnihi müsneden ileyhi. Müsned ileyhi sırf isme verilmiştir ha. İsme has. Feyesduku tarih şamil gelir. Ala nahvi racul girer, zaman girer, emsi girer, rüveyde. İsmi fiildir. Madin, müstakbel. İsim bunlar. Değerli kardeşlerim, seheldir. İmtihanül eskiya deyip de bayılma, bazıları seheldir. Bazıları da ayakları kıracak. Havassul ismi, ismin özellikleri biraz bahsedelim. Mimma hussa bihi, bihi ey bil isim ha. Tezekker ma kulna fil fi'li. Fiilde ne demişti? Takdimul atfi ala rabti hatırladınız mı? Benim bildiğim öyle. Oraya bakın. Takdimul atfi alel rabti. Allah alem öyleydi. Ha öyle bir şey, oraya bakacağım. İsme özel ellamu. Ellam sırf isme hastır ha. Harfe gelmez, fiile yaklaşmaz. Ey hangi lam? Elif lam. Ellamu tarif, tarif. Er-recül gibi.
Niçin lam-ı tarif diye tefsir ettin ya Birgivi? Li tebaduri zihni ileyha li galebetiha ve şöhretiha. Tebaduri zihni lam-ı tariftir. Hemen tık yazdım. Galebe de bu, şöhret de bu dedi. Ve ma adaha kelamül ibtida niye demedin? Lam-ı cevabı muhtassun bil ismi. Lam-ı ibtida isme mi hastır? Lam-ı ibtida isme has mıdır? Lam-ı ibtida. İnne zeyden lezahibun. Zahiren isme has. Bir de cevabı levla. Levla aliyyun leheleke. Demek gayri muhtas diyeceksin ya. Burası öyle olmaz ki. Bu gayri muhtassın bil ismi diyeceksin. Burada bir gayru hasfet gitmiş. Ben öyle görüyorum. Evet, dikkat edin. Bu kitaba hiç hizmet edilmemiş.
Bu la ayrıymış hocam.
He?
La ayrıymış. Lev yani la yahtassu bil ism.
Ha. La yahtassu o zaman muhtasın olmaz. Öyle olmaz çünkü burası berbat. Ve fi ibaret, bu da bir yanlış. Cevabu lev. Levla değil ha. La yahtassu okuyacaksın. Burası yanlış. Düzeltin. Ve fi ibaretil musannifi ihtiyarun li mezhebi Sibevi. Şimdi Sibevi sırf lam diyor. Lam-ı tarif lamdır. Orada üç görüş var. Seldir. Min kevni harf-i tarif ve lamu sakine fakat Sibeveyhi diyor. Asıl lamdır. Kema enne harfe tenkiri ve nunu sakinedir. Dedi ben buna kıyaslıyorum. Harf-i tenkir nunu sakinedir. Ve zidel hemzetu lil ibtida. İbtidai bir sakin var ya. Dune mezhebil halilil ferahidi. Hangi halil? El aynin sahibi. Sibey'in de hocasıdır ha. Min kevnihima el kehel gibi sayarım dedi. Vel müberrid de üçüncü görüştür. Min kevnil hemze dedi fakat asal lam dedi. Tam tersine lastik gibi oldu, öyle değil. Zidel lam li def'i lebsil istifam. İstifamdan lepsi kalkması için istifam değil manasına getirmek. Yarın inşallah bu lam var ya lam, el mi dersin, lam mı dersin? Vallahi hemze deyip tek yanlış ben katılmam da niçe isme hastır. Yarın niçinleri size söyleyecektir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.